Tarafında sıkıntılar olduğunu söylediler. Daha geçmemişiz. Biz de bekliyoruz.
Şimdi bu kapının açılması bütün yöre halkı ve milletimiz için, e, Türkiye için, Türkiye'nin her tarafından ticaret yapılıyor. Mallar geliyor ve bu kapıya gidiyor. Yani bizim hepimizin faydasınadır. Bizim yararımızadır. E, herkese teşekkür ederim bu yolda olmasını ve Irak tarafının da açmasını istiyoruz. Onlara da teşekkür ediyoruz. Gerçekten olması hepimiz adına fayda, faydalı bir şeydir.
Aldığımız habere göre tır şoförlerin sınırı geçebilmesini umuyorduk ama sabah geldiğimizde böyle bir şey yoktu. Ee, tabii Türkiye tarafı bırakıyor. Sıkıntı yok Türkiye tarafında. Sıkıntı şu an Irak hükümetinde. Onlar e, artık neyi planlıyorsa şu an bizi karşıya geçirmiyorlar. En kısa zamanda açılmasını temenni ediyoruz. Herkesin aracı kendine göre bir kıymeti vardır.